Evlerimizde ihtiyaçlarımızı karşılayacak şekilde farklı farklı köşeler oluşturmayı biz çok seviyoruz.
Bugün de sizler için bir kahve köşesi hazırladık ve burasını bir bayram kahvesi olarak hayal ettik.
Bayram kahvesi olunca da burada otantik etkileri ön plana çıkarmak istedik. Bunu da bazı bohem aksesuarlarla destekledik.
E, kullandığımız genel renk tonları e, bu bohem etkiyi kuvvetlendirmek için doğal ahşaplar ve açık renkler üzerine yoğunlaştık. Hasır gibi doğal tonları ve e, ürünleri seçtik. Makrameler de bohem bir mekanın olmazsa olmazı olduğu için burada kullanmak çok hoşumuza gitti.
Burası bohem ruhun dinginliğini yansıtan çok keyifli bir mekan oldu.
Hadi kahvelerimizi soğutmayalım Tanya.
Tamam.